İşte günlerden bir gün ela gözlüm. Yeni bir başlangıçla bitecek ömrümüz. Amenna ve sadakna. Bari hoşça geçse günümüz. Hangisine tasa edeceğiz şaştık. Ölüm derdi, kalım derdi derken Dimyat'a pirince giden misali yolun ortasına ulaştık. Ölüm, ölüm bir hatıra gibidir insanda. Kah hatırlanır, kah unutulur. Fakat, fakat bir gün, bir gün nihayet gözle görülür, elle tutulur şimdi taştan çıkardığım ekmekle. Çorba içindeyiz. Sıcak sıcak fakat yarın, yarın kim diyebilir ki Turgut hatıra olmayacak. Unutmak istiyorum zaman zaman, unutmak. Ne yapsam, ne etsem olmuyor. Kabulleniyorum, kabulleniyorum da gel gelelim. İçim içimi yiyor. Nasıl ki unutamaz insan bir kez gerçekten sevdi mi seni. Seni anlayacağın ela gözlüm şimdiden. Alıştırıyorum kendimi. İşte ben hep böyle garip mahzun bir şey beklermişçesine yaşıyorum. Yaşıyorum bazen öyle günlerim oluyor ki ela gözlüm. Ne oldu, nasıl bitti şaşırıyorum. Bazı bilmem gün nasıl başladığında kayıp kayıp gidiyor dünya. Bıkkın bakışlarımdan yaşıyorum, yaşıyorum da bitmiyor. Bir tutam sakız oluyor ağzımda zaman. Zaman ne kadar çekilmez gelse de ara sıra. Bu görmek, bu sevmek, bu aziz sıcaklık tende. Bu bir nimet, bu bir nimet ela gözlüm. Bu yaşamak bir şiir, harikulade. Sen ki saçından tırnağına kadar bir hürriyetle bedelsin. Bu ılık saçlar, bu gözler fakat, fakat her şeyden önce yaşadığın için güzelsin. Güzelsin ve güzelsin. İşte böyle yeşil Misali senelerce oradan oraya elimde kaderin. Kim bilir kaç kere üstünden geçtim. Şarkılar söyledim karşısında, bir gün bana mezar olacak yerin. Gerçi şimdi çağımız değilse de ela gözlüm. Bu kötü bir tecelli ki nasıl diyeyim sana, nasıl? Bir gün bir kara gölge görürsen gözlerimde, akşamda beni uyut. Bir nefis sabahsa eğer ölümü, ellerin ellerimde bekleyeyim.